Selam. Aa. Mehmet abi. Ulan bu ne lan, boza falan gelmiş. Mehmet abi. Oho. Ulan fırsat bu fırsat. Sen bir uyumanın cezasını çek de ben bir dürüm yapayım kendime. Mehmet abi. İyi, iyi tamam, çok güzel. Oğlum bunlar ne lan böyle? Ulan Mehmet abi. Vallahi billahi. Of, iyi ki uyudun ha. Oh. Şuradan da bir tane marul alalım. Oh, bu ne böyle be? Of, hadi afiyet olsun.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
E kendime marul çiğ köfte yapıyordum ya, uyuyordun sen.
Ya oğlum niye uyandırmıyorsun beni? Uyumuş olmuş.
Ama çok güzel bak, harbiden çok güzelmiş tadı.
Çık şuraya ya. Ne işin var oğlum orada senin ya?
Abi uyuyordun, dürüm yapmadın, Allah Allah, ne yapayım ya?
Çık şu tarafa ya, ne böyle orada ne işin var?
Tamam abi, bir tane dürüm yapsana bana, bekliyorum.
Ne işin var orada ya?
Boza falan gelmiş ama Mehmet abi güzelmiş.
Niye uyandırmıyorsun beni?
Abi uyandırdım iki saat burada ya, kalkmadın da. Bir tane dürüm yapsana bana abi.
Domates olsun mu kardeşim?
Olsun abi ya. Eyvallah.
Atmıyorum lan.
Niye atmıyorsun abi ya?
Hayır, domates yok sana.
Abi vallahi kusura bakma ama uyuyordum, ne yapayım, uyanmadın ki hiç.
Niye uyandırmıyorsun ya?
Uyanmıyorsun ki abi, baksana şunun güzelliğine.
Kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın. on lirayı bıraktım şöyle.
Afiyet olsun.
Eyvallah başkan, sağ ol. Vallahi abi kusura bakma ama uyanmadın yani, ne yapayım?
Ne yapayım kardeşim ya? Bu gece
E uyku iş başında uyanır mı abi ya?
E ne yapayım?
Kurban olayım. E ben gelmeseydim başka biri gelecekti de. Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Bay bay.
İyi hadi sağ ol.